Kendimi yapayalnız ve çaresiz hissederken bir anda karşımda her şeyiyle kusursuz olan sen çıktın karşıma. Seni ilk gördüğüm gün dünyaya yeniden doğmuş gibiydim. Sen hayallerimdeki prenses. Beni hayata bağlayan tek çaremdin. Seni sevmek için büyük bir güç beni sana çekiyordu. Seni deliler gibi sevmek ve yüreğimdeki o derin boşluğu senle doldurmak en büyük arzumdu. Yediğim yemekte, içtiğim sigarada, aldığım nefeste, konuştuğum her cümlede senin ismini sayıklıyordum. Sana olan sevdamı seninle paylaşmalıydım. Benim seni sevdiğim kadar kimsenin sevmeyeceğini ispatlamalıydım sana ama sen yoktun. Günlerce tekrar seni görebilme umuduyla yaşadım. Sana olan aşkımı gözlerimle anlatmalıydım ve başardım. Sana olan sevgimi zor da olsa gözlerinin içine baka baka küçük bir kağıt parçasına seni seviyorum diye yazabildim. O anki duygularımı ne ben anlatayım ne de sen sor, ne de sen sor, ne de sen sor. Yıllardır aradığım ama bulamadığım o heyecanı sen hissettirmiştin bana. Çünkü seni seviyordum. Seni tanımadan önceki hayatıma kocaman bir çizgi çekmiştim. Benim için önemli olan senden sonraki zamandı. Seni mutlu edebilmek, sana layık olabilmek için yaşantımı yeni bir sayfayla, senli ve sensizliğin olmadığı bir yol çizmiştim artık. Sensizliğin adı bile korkutuyordu beni. Yüreğim ürperiyordu. Onun için sensizliğin hayalini bile kurmak istemiyorum. Yıllardır yalnızlık çeken ben artık yalnız kalmak, bulduğum aşkı kaybetmek istemiyordum. Gidişin çok koydu inan bana. Anladım ki senden başkası yalanmış. O son kelimen, yüreğimi dev bir yanardağa çeviren, yollarımızı, kollarımızı ayıran, beni hayattan, yaşamaktan usandıran son vedan.
O son kelime. Son veda.
Oysa delice bir tutkuyla seviyordum seni. Neydi seni benden uzaklaştıran söylesene. Karşımda olsan da kan kırmızısı gözlerimi, gel, ne olursun gel diyen ellerimin titreyişini, her dinlediğim aşk dolu şarkılarda gözyaşlarımın akışını görmeni isterdim. Sana bu kadar bağlı olan bu delikanlıyı ne halde bıraktığını, gün gün eriyişimi, kısacası geride bıraktığın eseri görmeni isterdim. Şu an senden kalan kolyen var elimde, senden geriye kalan son bir hatıra. Tek tesellim boynundan aldığım bu kolye oldu. Sen yokken bu kolyenle avuttum kendimi. Sen yokken, kokunu ciğerime çekemezken, sıcaklığını hissedemezken, seni sevdiğimi gözlerinin içine baka baka söyleyemezken, içimdeki bu feryadı, bu isyanı karanlık odamda korkunç gözyaşlarımla kolyene içimi döküyordum.
Seni düşünmekten alamıyorum kendimi. Seni kaybetmeyi kabullenemiyorum. Ne yani? Şimdi ben senin için hiçbir anlam ifade etmiyor muyum? Artık senin için yok muyum? Bunları düşündükçe ölüme her an daha yakın oluyorum. Bunu hissediyorum.
Bunu hissediyorum.
Bana dönmen için, beni sevmen için yalvarmayacağım sana. Ama bunu da unutma ki insanlar sevenlerini kaybettikleri zaman değerlerini anlıyorlar. Tek bir dileğim var Yüce Rabbimden.
Bir dileğim var Yüce Rabbimden. Yeter ki sen mutlu ol.
Yeter ki sen mutlu ol. Ben boynuma eğer yine ölüme koşarım. Bu içimdeki aşkı sensiz de yaşarım, siz de yaşarım, siz de yaşarım, siz de yaşarım.